Neden Bursaspor? Çünkü her şeyden önce Bursa doğumluyum. Bursaspor'un içinde büyümüş bir aileden geliyorum. Bursaspor'un kurucu bir ailesinden geliyorum. Rahmetli babam şurada olan 5 tane yıldızdan biri olan Pınarspor'un kurucusu, yöneticisi ve Bursaspor adına da imza atan kişisi. Bu tabii bir miras her şeyden önce bize. Değerli arkadaşlarımızın desteği olduğu için Bursaspor'da yeni ve temiz bir sayfa açmak adına onların desteğiyle yola çıktık. Bursaspor'un kucaklanması adına güzel bir yönetim oluşturuyoruz. Bu yönetimle birlikte gerçekten Bursaspor'un geleceğine güzel bir imza atmak istiyoruz. Bu imzanın içinde eskiyle hiçbir kavgamız yok. Tamamen yeni yapacağımız bütçemizle, projelerimizle, her şeyimizle Bursaspor'un geleceğine doğru adımlar atmak açısından elimizden geleni yapacağız. Burada bizler gibi Bursaspor'u kucaklayacak herkese ihtiyacımız var. Bursaspor şu anda itilmiş, kakılmış, kenara atılmış bir durumda. Her kesim tarafından. Ama bu her kesimi yanımıza alarak yürümek yine bizlerin elinde. Hep onu söylüyorum son günlerde. Bursaspor'a insanlar vermişler, vermişler, vermişler ve küstürülmüşler. Neden küstürülmüşler? Verdiklerinin karşılığını alamamaktan küsmüşler. Biz gayet şeffaf bir yönetim olacağız. Her ay sonu Bursa kamuoyuna Bursaspor'un içerisinde ne yapıldıysa o anlatılacak. Sizler vasıtasıyla, basın vasıtasıyla bunları tüm kamuoyuna duyuracağız. Bir güven ortamı içinde çalışmak istiyoruz ve bir birliktelikle birlikte çalışmak istiyoruz. Bunları sağlarsak Bursa'da bundan sonra veren el alan eli görecek veya alan el veren eli görecek. Bursaspor kasasıyla değil, karşılıklı. Yani bir sporcumuza borcumuz varsa sizlerden birinin karşılayacağı bir miktarsa bu. Ahmet Bey, işte şu futbolcuya borcumuz var. Lütfen bunu karşılayacak potansiyel de sizde var. Lütfen karşılıklı oturun konuşun. Yani Bursaspor'a para girmesi önemli değil. Önce o kişilerin, beklentiler içinde olan kişilerin sorunlarının çözülmesi önemli. Bu içeride çalışan emekçi arkadaşlarımız, öncelikle sporcularımız, 17-18 yaşındaki çocuklara hem psikolojik hem manevi hem de maddi desteği vermek zorundayız. Bursaspor'un geleceği onlar. Altyapımız, Türkiye'nin en güzel altyapısına sahibiz. Ama belki iyi çalıştırılamamaktan belli bir noktaya gelemeyen birçok çocuğumuz var. Bunları da ehil ellere vererek Bursaspor'un altyapısını çok daha fazla güçlendirerek sağdan soldan adam toplamaktansa Bursaspor'un altyapısıyla önümüzdeki gidebileceğimiz yola kadar birlikte yürümek istiyoruz. Tahta meselesi için bıçak sırtı bir yerdeyiz. Çok dünya çapında çok iyi bir sponsorumuzla anlaşabilirsek 10 gün içinde tahtayı açarız ama sözünü vermiyoruz. Bu anlaşmalar biliyorsunuz son anda bozulabilen anlaşmalar. Karşılıklı tarafların istekleri doğrultusunda şu anda bir sıkıntı yok ama olur olmaz bir şey diyemiyorum. Bunun haricinde yine dünya çapında, Avrupa çapında spor firması olan ve başka firmalarla da ilişkilerimiz devam ediyor. Bazıları da şunu bekliyorlar. Seçilin ki resmi bir hüviyetinizle sizinle oturup anlaşma yapalım. Bunlar Bursaspor'a hep artı değerler. Bursaspor sadece bugün yönetim desteğiyle kurtulacak diyen yalan söyler. Fakat biz 6 aydır gerçekten son katıldığımız genel kurulda biliyorsunuz Recep Başkan reyine çekilmiştik. Onun ertesi gününden beri arkadaşlarımızla birlikte güçlenerek, destek alarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Allah yardım ederse gerçekten Bursaspor'a öyle 3 aylık falan değil. Herkesin aklında bir Mayıs ayı var da insanların bazıları açıklamalar yapıyorlar. Biz Mayıs'a hazırlanıyoruz. Niye Mayıs'a hazırlanıyorlar? Gelsinler bugün Bursaspor'a sahip çıksınlar o zaman. Biz bugün sahip çıkarak yolumuza çıkıyoruz. Allah da yolumuzu açık etsin diyoruz. Teşekkür ederim.